Oyun Adası'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte müthiş yarışlar yapacağız. Bakalım yarışlar nasıl geçecek? Hep birlikte başlıyoruz. Başlayalım bakalım. Başlıyoruz dostum. Gidelim bakalım ilk yarışımıza. Gaza basalım. Çok güzel be. Müthiş. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu bir yarış değil aslında. Arabalara çarpmadan çok uzak mesafelere gidebileceğiz mi arkadaşlar? Buna bakacağız sanırım. Şu anda çok hızlı gidiyoruz. Ve umarız çok ilerleriz arkadaşlar. Bayağı ilerlere ulaşırız ve şu an aşırı hızlı gidiyoruz. Otobandaki herkesi solluyoruz ve bir kamyon nasıl bu kadar hızlı gidebiliyor? Herkes şaşırıyor, bize bakıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bazen yavaşlamak zorunda kalabiliriz. Çünkü gördüğünüz üzere bazen trafiğin sıkışık olduğu yerler oluyor arkadaşlar. Bu çok zor olabiliyor. Dikkat etmeliyiz. Oo, zor kurtulduk. Zor kurtulduk dostum. Yolumuza devam ediyoruz. Yavaş. Yavaş. Olamaz. Bir kaza oldu. Son anda kazayı atlattık arkadaşlar. Ve çarpma, çarpma. Hayır, çarpmayacağız sana. Olamaz be. Aradan sıyrılmak istedim ama olmadı. Olamaz be. Aradan sıyrılmak istiyordum. Bir hediye olarak bu geldi. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler arkadaşım. Geri gidelim. Ve yeniden bir yarışalım arkadaşlar. Bu sefer burada yarışacağım. Bot diyor. Botumuz yok. Bot diyor arkadaşlar. Botumuz hala yok dostum. Ama şöyle yapalım bakalım. Başka nerelerde yarışabiliyoruz? Buna bakmalıyız dostum. Buralar kilitli ama biz şuradan devam edelim. Çift yön diyelim. Bu sefer bizi çok zorlayacak. Çift yön dedik arkadaşlar. Gaza basıyoruz. Gaza basıyoruz. Hızlı gidiyoruz. Yeniden eski hızımıza ulaştık. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kamyonumuzla yardırıyoruz. Arada bir karşı şeride geçiyoruz ve tehlike oluşturabiliyoruz. Ama çok hızlı gitmeliyiz. Biz bu otobanın kralı biziz dostum. Kocaman tırımız var. Basalım gaza. Biz milletten değil, millet bizden korksun diyecektim ama öldük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, trafik kurallarına uymazsak sonumuz böyle oluyor. İşte demek ki neymiş? Böyle havalara girmeyecekmişiz arkadaşlar. Yeniden deneyelim.
Çok güzel. Gazı kökleyelim. Gazı kökleyelim. Müthiş gidiyoruz. Vay pembe araç. Ne yapıyorsun dostum? Çok güzel gidiyoruz. Şöyle kıralım. Oo. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer şu karşı şeride fazla geçmeyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hayır. Hayır. Olamaz. Çok kötüydü be. Olamaz arkadaşlar. Bu sefer başaracağım. Gidelim. Kornaya basacağız. Düt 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 düt. Bak nasıl da kaçtı. Kornaya basınca işe yarıyormuş demek ki arkadaşlar. Evet, son hızla gidiyoruz. Olamaz be, adam kaçacakken ben de kaçmaya çalıştım ve çarpıştık. Arkadaşlar şöyle uzun süredir bu tür oyunlar oynamıyordum. Gerçekten elimin alışması lazımmış biraz demek ki. Bu sefer çok iyi sürmem lazım. Gaza basıyorum dostum. Bu sefer çok iyi sürmem lazım arkadaşlar. Güvenimi topladım. Gaza bastım, gidiyorum. Bakalım ne olacak. Gidelim bakalım. Çekilin yoldan. Benim turuncu koca tırım geliyor. Süper be. Süper be. Devam edelim. Yenilmek yok. Bu sefer yenilmek yok. Bu sefer yenilmek yok. Olamaz be. Dostum, niye yola fırlıyorsun? Sağına soluna bakar insan be. Ben ana yoldayım, sen yan yoldan geliyorsun. Yo, geçiş hakkı benim işte dostum be. Niye bakmıyorsun? Bu sefer arkadaşlar bakalım bakayım, kamyon, şehir falan var. Güzel şeyler var ama daha kullanamıyoruz. Oyunun başındayız sanırım, o yüzden. Başlayalım bakalım. Şöyle bir free ride diyelim bir de. Özgür sürüş gibi bir şey. Gidelim bakalım dostum. Burada da hiç araba yok mu ne? Ha, varmış. Araba yok sandım bir an. Oo, bu sefer çarpınca hemen patlamıyoruz herhalde. <laughs> Gaza basalım arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Süper. Süper gidiyoruz. Müthiş. Müthiş. Oo, süper gidiyoruz. Oo, helikopter bizi aldı resmen. Müthiş. Dostum bizi götür gideceğimiz yere kadar. Bayağı bir uzun yol götür bizi hadi. Oo. Bizi bıraktı tekrar yere dostumuz. Çok güzel gidiyoruz.
Bakın nasıl sıyrılıyorum. Arabalardan çok iyi sıyrılıyorum arkadaşlar. Artık yavaş yavaş elim alışmaya başladı sanırım. Olamaz. Son anda çarptık. Ama arkadaşlar işin garip yanı bu. Bunu seçersek arabamıza hiçbir şekilde tırımıza bir şey olmuyor sanırım. Böyle gidiyoruz hep sürekli. Demek ki bu da ayrı bir mod. Böyle trafiği birbirine katmak istiyorsanız, herkesi ezip geçmek istiyorsanız bu modu oynayabilirsiniz. Aşırı güzel. Gel buraya lan. Bak nasıl da herkesi eziyoruz. Süper. Ama arkadaşlar siz siz olun, trafik kurallarına uyun. Gerçekten böyle oynamak tehlikeli. Arabaları böyle sürmek çok tehlikeli. Hız yapmayalım. Trafik kurallarına her zaman uyalım arkadaşlar. Çok güzel bir modmuş. Arkadaşlar bu modu çok beğendim ve zıpladık. Müthiş gidiyoruz. Süper be. Çarpsam bile bir şey olmuyor. Aslında zırhlı arabalarda böyle mi bilmiyorum arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Ülkelerin, devletlerin yöneticilerinin zırhlı araçları var. Onlar çok aşırı kalın oluyor. Kapıları, arabanın dışı çok kalın oluyor. Sanırım onlar da bu tür trafik kazalarına karşı çok korunaklı mesela. Onun gibi olduk burada resmen. Bildiğin arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Korunaklı tır. Çok güzel. Devam edelim. Müthiş, müthiş. Trafiği birbirine katıyoruz. <laughs> Şimdiye gerçek hayatta böyle olsaydı arkadaşlar 58 kere müebbet hapse giriyorduk. Çünkü çok insanın canını almıştık. Ama Allah'a şükür bu bir oyun. O yüzden oyunları bu yüzden çok seviyorum. Kısıtlama alanı yok arkadaş. İstediğini yap. Gerçek hayatta yine kurallara uy ama oyunda istediğini yapabiliyorsun. Çok güzel. Arkadaşlar müthiş bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Şuradan eze eze gidiyoruz. Ama çok fena eziyoruz hepsini. Ez dostum, seni de ezeyim. Bizim tırımız bu kadar güçlü müydü be? Çok güçlüymüş. Arkadaşlar bu da böyle bir mod. Sizin için şuraya park edeceğim tırımızı. Şöyle azıcık biraz kenara alalım. Kornaya basalım. Düt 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 düt. Tren yolu yok mu acaba? Tren yoluna park etmek istiyorum. Ben tren ezmek istiyorum. Tren yolu da bulamadım arkadaşlar. Sizin için tren yolu aradım. Bir türlü bulamıyorum.
Evet dur. Tren gelir mi acaba? Bekleyelim. Düt düt. Karşıdaki araba niye gelmedi? Duraksadı biraz. Evet, treni bekliyoruz. Tırımızı döndürüyoruz. Ama tren falan gelmiyor dostum. O yüzden devam edelim. Şu kenara park edeceğim arabamızı arkadaşlar, tırımızı. Kenara park ettim. Ve ben müsaadenizi isteyeceğim. Bu da böyle bir mod. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyunları tek tek denemeye devam ediyoruz ve buna devam edeceğiz. Bizden asla ayrılmayın. Güle güle arkadaşlar.